Aylin! Aylin neredesin? Aylin! Aylin! Aylin neredesin? Aylin! Aylin sesimi duyuyor musun Aylin?
Sessiz ol. Ne bağırıyorsun kardeşim?
Aylin!
Bana bak, odana ya da eşine geri dön.
Tamam tamam bir saniye kardeşim, karımı arıyorum. Tamam, karımı arıyorum burada bir yerlerde. Ona ulaşmaya çalışıyorum. Aylin!
Bana zor kullandırma kardeşim, hadi.
Tamam tamam tamam, affedersin kardeşim, affedersin.
Burada bu şekilde bağıramazsın.
Tamam biliyorum bağıramam. Tamam biliyorum ama karımı bulmaya çalışıyorum, tamam mı? Aylin! Aylin. Aylin.
Gelemedim. Çok uğraştım, gelemedim yanınıza.
Tamam ben geldim. Ben geldim, merak etme, tamam. Ben geldim, tamam mı? Buradayım.
Ela? Ela nerede? Ela iyi mi? Ela nerede?
Ela iyi, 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 iyi.
Arif.
Ela iyi. İyi tamam, Ela iyi. Tamam merak etme.
İyi ki buradasın. İyi ki yanımdasın.
Tamam, tamam buradayım artık, tamam. <laughs> Bir daha ayrılmayacağız. Tamam söz.
Kızımız nerede Arif? Niye yanında değil?
Dün sabah Kapadokya'ya giden askeri araca verdim. Güvenli alana. İnan başka çarem olsa onu yanımdan ayırmazdım. Ama öyle şeyler gördüm ki.
İyi yapmışsın. Orada güvendedir.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Kızımızın ne pahasına olursa olsun koruduğun için.
O benim de kızım. Aylin. Tabii ki koruyacağım.
Biliyorum canım. Öyle demek istemedim. Yani öyle şeyler gördüm, öyle şeyler yaşadım ki. Muhtemelen sen de. Ben olsam aynını yapabilir miydim bilmiyorum. Seninle buluştuğumdan beri bunu düşünüyorum. Ben olsam onu Kapadokya'ya gönderebilir miydim? Yolda kim bilir başına neler gelirdi. Uf, düşünmek bile istemiyorum.
Tamam. Tamam, şimdi düşünme bunlar. Tamam. Kızımızı bulacağız.
Bir daha görebilecek miyiz onu yani?
Tabii ki göreceğiz. Tabii ki kızımızın yanına gideceğiz. Söz veriyorum. Hem de bu gece.
Nasıl kaçacağız? Görmüyor musun? Her yerde asker var. Bizi başka yere sevk edeceklermiş. Gidemeyiz buradan, imkansız.
Birbirimizi nasıl bulduysak kızımızı da bulacağız.
Karını bulmuşsun.
Aylin, Halit.
Merhaba.
Halit de bir haftadır bizimle beraber. O da oğlunu arıyor.
İnşallah siz de oğlunuza kavuşursunuz.
Umarım. Arif, bizimle gelmen gerek. Sana ihtiyaç var.
İhtiyaç mı var? Ne ihtiyacı?
Dün telsizlerle birlikte bunlar da gitti.
Dünkü patlamadan sonra olmuş olabilir.
Jeneratörler ne alemde?
Onlarda bir şey yok.
Ya neye göre çalışıyor, neye göre bozuluyor ben anlamıyorum. Çok anlamsız.
Artık ne anlamlı ki zaten.
Telsizlerin de gitmesi kötü olmuş.
Araçlardan sonra onlara da bakabilirim isterseniz.
Çok iyi olur. Başka kamplarla iletişim kurmamız şart. O halde sizi daha iyi güvenli yerlere gönderebiliriz. Çünkü bu kamp bu kadar sivili istihdam edecek kaynağa sahip değil. Sizin için iyi olur.
Tamam. Ya bütün bu önlemleri anlıyorum. Peki elektrik kesintisinin çözümüyle alakalı bir gelişme var mı? Yani Ankara'dan bununla ilgili bir şey duydunuz mu?
Birkaç gün önce Kapadokya'ya bir bilim kurulu gönderilecekti. Ama dediğim gibi bağlantımız koptu. Şu anda bu üst dışında ne oluyor hiçbir fikrimiz bile yok.
Çalıştır bakalım. Ha bak gördün mü çalıştı. İyi. Tamam.
Halit'in dediği kadar var mısınız?
Evet evet. Ekrem ben senin söylediğin şu listelere baksam olur mu?
Hı, tamam bak şu ileride danışma binası var, oraya git. Seni benim gönderdiğimi söylersin, tamam mı?
Tamam hadi gidiyorum.
Kapadokya'ya bilim kurulu gönderildi demiştiniz.
Hı hı.
Bakın ben elektrik üretmenin teknik bütün yollarını biliyorum. Yani eğer orada uygun bir ortam oluşturulursa her türlü projelendirmeyi gerçekleştirebilirim. Yani bu iyileşme süreci için var gücümle yardımcı olabilirim. Bütün bilgim ve tecrübem var.
Ne yazık ki buna tek başıma karar veremem. Önce şu telsizler bir hallolsun, ondan sonra sevkiyat araçları sizi nereye götürecekse oraya gideceksiniz.
Bakın benim kızım Kapadokya'da. Karımı yeni buldum. Ailemi bir araya getirmeye çalışıyorum. Üstelik orada. Oraya gittiğimde orada yararlı olabilirim.
Üzgünüm. Size yardımcı olamam. Lütfen kusura bakmayın. Burada bir düzen var ve ben bu düzeni korumak zorundayım.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben danışmayı arıyorum. Listeler varmış da oğlumun adına bakacağım.
Tamam, ben bir komutana sorayım gelin. Burada bekleyin siz.
Tamam bekliyorum tamam.
Ben de seni arıyordum.
Arif karısını buldu.
Ha güzel, güzel. İyi şeyler de oluyor. Sen bir benle gelsene ama kimseye görünmememiz lazım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet, ben sana anlatırım, gel.
Niye geldik buraya Melek?
Al bunları tak. Şimdi sakin ol, tamam mı? Söz ver bana.
Ne oluyor Melek?
Oğlunu buldum. Yani daha önce söyleyemedim sana çünkü ne tepki vereceğini bilemedim. Normalde seni buraya getirmemem gerekirdi.
Hasta mı?
Pek iyi değil.
Belki de Onur değildir. Sen onu hiç görmedin ki. Ha? Tanımadın ki sen Onur hiç. Değildir belki de.
Çok üzgünüm Halit. Veda etmen için getirdim. Yani pek iyi değil. Son aşamada durumu kritik. Gel.
Onur.
Dokunma.
Oğlum buradayım bak. Acı çekiyor mu?
Hayır.
Yetişemedim sana oğlum. Bunun çaresi yok mu bu hastalığın ya?
Yani bilmiyorum, bir fikrim var ama işte zaman lazım, imkan lazım. İşte laboratuvar lazım. Bu seviyede enfekte olmuş biri için çok geç. Maalesef elimden bir şey gelmiyor. Çok üzgünüm.
Oğlum, hayır ya ne oluyor? Ha?
Sakin ol.
Onur.
Oğlum. Onur.
Gel hadi lütfen hadi.
Sarılamıyorum. Ölüsüne bile sarılamıyorum.
Ama başardım bak. Başardım. Bulamazsın dedim, buldum.